Şubat ayında, 2025 Şubat ayında bir ayrılık, bazı olumsuzluklar dolayı ayrılma kararı verdik eşimle. Ve bu süreç sonucunda bazı olumsuz şeyler meydana geldi. Eşimin kardeşi daha öncesinde de böyle mal mülk yüzünden bazı şeylerden dolayı beni tehdit etti. Bu konuyla ilgili ben savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ve en sonunda oğlumun şiddet gördüğünü beni aradı ve ben oğlumu aldım, karakola gittik. Karakolda eşimi çağırdılar. Eşim ayrı odada ifade verirken tabii ki çocuğum orada, ben de tansiyon hastasıyım, hipertansiyon var. Çocuğumla birlikte bir hava alalım diye dışarıya çıkacağım esnada kapıyı açtım. Açarken beraber kaynım orada kolumdan tuttu. Beni tehdit amaçlı, öldürürüm seni gibisinden tehdit amaçlı dışarıya çekmeye çalıştı. Çocuk da yanımda, ben içeriye kaçtım. Karakolun içine kaçtım. Ve orada çocuğum yanında beni darp etti. Ve bu süreçte çocuğumun psikolojisi allak bullak oldu, alt üst oldu. Benim psikolojim bir taraftan. Artı bunun esnasında ambulans geldi. Hastaneye götürdü ve doktor, zaten ben tansiyon hastasıyım, bunu biliyorlar. Böbreğimin bir tanesi yok, diğeri %50 ve böbreğimin üstüne vuruyor. Kati raporunda gözümde kalıcı bir yani bulanıklık olduğunu yazdılar. Ve ben de bunu kati raporunu savcılığa verdim. Bunun üzerine hukuki süreçte devam ediyor.
Müvekkilimiz Mehmet Bey, hali hazırda yaşamış olduğu evliliğinde bir takım problemler olması sebebiyle eşiyle boşanma aşamasındadır. Müvekkilimizin eşiyle olan müşterek çocuklarının velayeti geçici olarak anneye verilmiş olması sebebiyle çocukların annesinin yanında kaldığı süreçte çocuklar annesinden fiziki şiddet görmüştür. Bu konuyla alakalı olarak müvekkilimizce Silifke Polis Karakolu'na müracaat edildiği esnada hali hazırdaki eşinin erkek kardeşi tarafından Silifke Polis Karakolu içerisinde hunharca darp edilmiştir.
Bu olayın iki farklı trajik boyutu vardır. Bunlardan bir tanesi olayın bir vatandaşın kendisini en çok güvende hissedeceği polis karakolu içerisinde böylesine darp edilmesidir. Diğeri de kendi öz evladının gözleri önünde bu şekilde darp edilmesi. Konuyla alakalı olarak suç duyurusunda bulunulmuş, Silifke Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gerekli soruşturma yürütülmektedir. Şahsımız adına da adaletin tecellisi adına sonuna kadar gerekli her türlü hukuki girişim ve talepler yerine getirilecektir.